Bursa Kız Lisesi, Bursa'nın tarihe açılan kapısıdır. Osmanlı İmparatorluğu'nda kadınların eğitimine önem verildiği dönemde Bursa'da da kadınların eğitimine önem verilmiş, bu konuda kız çocuklarının eğitimi için okullar açılmaya başlanmıştır. Bunlardan en önemlisi ise Padişah Abdülmecit bin sekiz yüz kırk dokuzda Bursalı kızlarımızın yetişmesi için bu liseyi kız mektebini açtırmıştır. Tarihi mahkeme hamamı karşısında tek katlı kagir binada, bodrumlu kagir binada eğitim öğretimi başlamıştır. Daha sonra diğer binalar ilave edilmiştir. Zaman içerisinde deprem, savaşlar sebebiyle değişik mekanlarda eğitim öğretimine devam eden kız mektebi en son Muradiye'deki okulundan sonra asıl tarihi binasına bin dokuz yüz kırk dokuz gibi yıllarda gelmiş ve Bursa Kız Lisesi adını almıştır. Devletimize, vatanımıza, milletimize hizmet edecek olan bilim kadınları yetiştirmiştir. Bunlardan birkaç tanesini söylemek istiyorum. Atatürk'ün manevi kızı Profesör Afet İnan, eski Başbakan Yıldırım Akbulut'un eşi Samiha Akbulut, eski Kandilli Rasathane Müdürü Gülay Altay, yine en önemli ülkemizin yetiştirdiği büyük mimarlardan Profesör Afife Batur, yine bu dönemlerde tiyatro alanında, işte sinema alanında yetişmiş ünlülerimiz de yer almaktadır. Göreve başladığımdan beri okulumuzda çok çeşitli çalışmalar yaptık. Öncelikle zaten akademik bir lise olması sebebiyle akademik başarıyı yükseltmek için mücadele ettik. Bu noktada öğretmen ve öğrencilerimizin destekleriyle istenilen seviyeye ulaşmaya çalıştık. Akademik başarı göstergemizin en büyük kanıtıdır. Ancak akademik başarının yanı sıra proje okulu olması sebebiyle TÜBİTAK proje, projeleri, eTwinning, Avrupa Birliği projeleri ve sosyal projeler e, çalışmalarıyla ciddi manada başarılar elde etmiş bir okuluz bu noktada. Fiziki yapımızı düzenlerken özellikle öğretmenlerimizin rahat hizmet edebileceği, rahat çalışabileceği alanlar oluşturmaya çalıştık ki bunlara en güzel örnek yeni yaptırdığımız geniş, ferah öğretmenler odası olmuştur. Bunun yanı sıra pansiyonumuzun yenilenmiş fiziki yapısıyla yüz seksen dört öğrenciye hizmet etmekteyiz. Mümkün olduğu kadar uzak yerlerden hem aile sıcaklığında hem de barınma noktasında rahat edebileceği pansiyon ortamı oluşturmaya çalıştık. Yeter ki çocuklarımız mutlu ve başarılı olsunlar diye. Okulumuzda yapmış olduğumuz bilgi yarışmaları, İngilizce bilgi yarışmaları, M U N adı verdiğimiz bilgi yarışmaları olsun, kültür gezileri, münazaralarla okulumuzdaki öğrencilerimizin sosyalleşmesini de sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü akademik başarının yanında da psikolojik ve sosyal zekanın geliştirilmesi ve sosyalleşmenin de hayatta başar-, başarıya giden yol olduğunun farkındayız ve bu kanaatte hareket etmekteyiz. Okulumuzun arka bahçesi tamamen il müdürlüğümüzün desteğiyle geniş bir otopark yaptırdık. Öğretmenlerimizin araçlarının güven içerisine bırakacakları her türlü önlemin alındığı güvenli bir otopark oluşturduk. Yine üst bahçemizde bulunan metruk binalar Büyükşehir Belediyesi tarafından yıktırıldı. Bu alanda da genişletilme çalışması yapılacaktır. İç mekanı ne kadar düzenlediysek dış mekanı da bir o kadar düzenlemeye çalışmaktayız. Okul bahçemizi yeşillendirdik. Okul havuzumuzu yaptırdık. Yeter ki öğrencilerimiz rahat bir ortamda dinlenme imkanı bulabilsinler. Okulumuzun köklü bir tarihi olması sebebiyle var olan bütün eşyalarımızı toparlayarak okul müzesi açtık ve öğrencilerimizin hizmetine sunduk. Manevi değerlerimize sahip, toplumuna sahip çıkan, devletine, milletine hizmet edecek güçlü vatandaşlar, güçlü kadınlar, güçlü genç kızlar yetiştirmek istiyoruz. Bu hedef doğrultusunda da eğitim öğretimimize devam ediyoruz. Sloganımız ben değil bizdir. Bursa Kız Lisesi.